Merhaba arkadaşlar, Hız Yayınları ve Yeni Sistem Matematik YouTube kanalı işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz L G S kampımız devam ediyor. Bir önceki videomuzda arkadaşlar EBOB ve EKOK konusunu anlatmıştık. Bu videomuzda ise EBOB ve EKOK ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Sorularımızın hepsi Hız Yayınları kitaplarından seçilmiştir arkadaşlar. Yine bu konunun P D F'sini açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz arkadaşlar diyor ki, burada aralarında asallığın tanımını vermiş. Daha sonra demiş ki bir bilgisayar algoritmasının çalışma sistemi şu şekildedir. Bilgisayar algoritması ile ilgili sorular çokça karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. Algoritmaya geçmeden arkadaşlar soruyu önce bir okuyalım. Buna göre Samet ve İlknur'un kendi ekranlarına yansıyacak değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir denmiş. Şimdi bakalım bilgisayar algoritması nasıl çalışıyormuş. Sisteme iki tane sayı yazılırmış. İkinci adım, yazılan sayılar aralarında asal değil ise üçüncü adıma, aralarında asal ise dördüncü adıma gidilir. Üçüncü adımda ne yapılıyormuş bakalım. Bu sayıların farkının mutlak değeri elde edilir ve beşinci adıma geçilir. Dördüncü adımda ne yapılıyormuş? Bu sayıların toplamı elde edilir ve toplamın en büyük asal çarpanı ekrana yansıtılır denmiş. Elde edilen farkın birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı ekrana yansıtılır denmiş beşinci adımda. Öyleyse önce Samet'i bir inceleyeceğiz. Samet'i şuraya yazalım. Samet'in söylediği sayılar neymiş arkadaşlar? yirmi yedi ile elli bir. Şimdi yirmi yedi ve elli bir sayılarına önce neyine bakmamız gerekiyor? Aralarında asal mı yoksa aralarında asal değil mi? E bakıyorsunuz yirmi yedi ve elli bir ikisi de üçe bölünüyor. Rakamlar toplamı üçün katı. İkisi üçe bölündüğüne göre aralarında asal değil. Aralarında asal değilse üçüncü adıma gidiyoruz. Üçüncü adımda diyor ki bu sayıların farkının mutlak değeri elde edilir. Şimdi bu sayıların farkının mutlak değerini elde etmek için büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. Yani sonuç negatif çıkmaması gerekiyor. Buradan da yirmi dört bulunur farklarının mutlak değeri. Bundan sonra beşinci adıma geçilir diyor. beşinci adımda da elde edilen farkın birbirinden farklı asal çarpanları. Şimdi yirmi dördün asal çarpanlarını bulmak için de yanına çizgi çekiyorduk. Bakıyorsunuz birbirinden farklı asal çarpanları iki ve üç. Tamam. Birbirinden farklı asal çarpanlarının toplamı ekrana yansıtılır. Öyleyse ekrana yansıyacak olan sayı Samet'te beş olacak. Ee, cevabımız ya C olmalı ya da B olmalı. Şimdi geçelim İlknur'a. İlknur'un söylediği sayılar nelermiş? İlknur'un söylediği sayılar arkadaşlar otuz beş ve kırk üç. Ee, bu iki sayı aralarında asal mı inceliyorum şimdi. otuz beşin çarpanlarına baktığımda bir var, beş var, yedi var, otuz beş var. Ee, kırk üçün çarpanlarına baktığımda kırk üç asal sayı olduğu için bir çarpı kırk üç. Dolayısıyla bunlar aralarında asal, ikisini bölen birden başka ortak bir sayı yok. Aralarında asalsa ne yapmamız isteniyordu? Dördüncü adıma gitmemiz isteniyordu. Dördüncü adımda bu sayıların toplamı elde edilir.
otuz beş ile kırk üçü topluyorum. yetmiş sekiz çıktı. Daha sonra yetmiş sekizin en büyük asal çarpanını bulacağız. Bunun yanına çizgi çekerek asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm otuz dokuz. üçe böldüm on üç. on üçe böldüm. on üç asal sayı olduğu için on üçe bölünür ve bir. En büyük asal çarpanı görüldüğü gibi on üç oldu. Ekrana on üçün yansıtılması gerekiyor. O da C şıkkında mevcut. Geçelim arkadaşlar ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda burada bakın çemberin çevre formülü verilmiş. iki pi r yedinci sınıf konusu. Ama yine L G S'de bu tür sorular çıkıyor biliyorsunuz. Aşağıda merkezlerinin en alttaki kabine uzaklıkları üç metre ve beş metre olan iki farklı dönme dolap gösterilmiştir. Evet. Sahra önce küçük dönme dolaba sonra büyük dönme dolaba biniyor. Her iki dönme dolaba binerken en alt kabini tercih ediyor ve inmek için yine dönme dolapların tam turlarının bitmelerini bekleyerek en alttaki kabinden inmiş oluyor. Sahra her iki dönme dolapta iken havada eşit mesafe aldığına göre bu iki dönme dolap toplamda en az kaç tur atmıştır denmiş. Güzel bir soru arkadaşlar. Sahra burada bindi bakın ee, ve tam tur atarak buradan inmiş oluyor. Aldığı yol ise arkadaşlar e, bu dönme dolabın çevresi kadar yol alır. Bir tur attığında bunun çevresi kadar yol alır. İşte çevre formülünü bize bunun için vermiş zaten. O zaman küçük dönme dolabın bir çevresini bulalım. Formülümüz iki çarpı pi çarpı yarıçapımız üç. Bunları çarptığımızda demek ki bir tur attığı zaman Sahra küçük dönme dolapta on sekiz metre yol alacak. Ama kaç tur attığını bilmiyoruz. on sekizde yol almış olabilir. iki, iki katı otuz altıda yol almış olabilir. elli dört metrede yol almış olabilir. Bir de büyük dönme dolaba bakalım. Sahra büyük dönme dolaba da binmiş. Orada bir tur attığı zaman ne kadar yol alıyor? Bir tur attığı zaman hemen iki çarpı pi çarpı r'den. Burada da bir turda otuz metre yol almış olur. Ama burada da kaç tur attığını bilmiyoruz. Eğer iki tur atmışsa altmış metre yol alacak. üç tur atmışsa doksan metre yol alacak. Şimdi buradaki en önemli bilgilerden birisi şurası. Dönme dolapların tam turları bittiğinde arkadaşlar her iki dönme dolapta havada eşit mesafe yol almış. Eşit mesafe yol aldığına göre arkadaşlar bu küçük dönme dolapta aldığı yol bu büyük dönme dolapta aldığı yola eşit olmalı. Yani bu on sekizin katlarıyla otuzun katları ileride bir yerde birleşiyor. Acaba kaçta bunlar birleşiyor? Bunların en küçük ortak katlarını bulmamız gerekiyor. Yani ekoklarını. on sekiz ve otuzun en küçük ortak katlarını bulmak için arkadaşlar on sekiz ve otuzu yazıyorum. ikiye bölerek başladım. Birleri bulduğumuzda arkadaşlar ekok bulma işlemimiz tamamlandı. Buradaki sayıların hepsini çarparsak iki çarpı üç çarpı üç çarpı beşten doksan çıktığını göreceğiz. Demek ki on sekiz ve otuz ileride doksan metrede birleşiyor. Bunun ortak katları doksan olmuş olduğunu görüyoruz. Öyleyse Sahra arkadaşlar küçük dönme dolapta doksan metre yol alabilmesi için evet, doksanı on sekize bölüyoruz. beş tur attığını görüyoruz. Büyük dönme dolapta ise doksan metre yol alabilmesi için otuza bölüyoruz. üç tur attığını görüyoruz. Toplam attığı tur sayısı öyleyse sekiz olmalı diyeceğiz. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda aşağıda Aras ve Güler'in oyuncakları gösterilmiştir. Aras ve Güler görünen yüzleri eşkenar üçgen ve kare şeklinde oyuncaklarını belirtilen yönde kaydırmadan kenarları üzerinde devirerek ilerletmektedir. Aras'ın üçgen oyuncağı her devirmesi beş saniye sürüyormuş. Güler'in kare oyuncağı her devirmesi de dört saniye sürüyormuş. Her iki arkadaş da hiç durmadan devirme işlemine devam etmektedir. Şekilde görüldüğü gibi oyuncakların C B ve N K kenarları yola temas edecek şekilde aynı anda harekete başladıklarına göre tekrar bu kenarların aynı anda yola temas etmesi için en az kaç saniye geçmelidir denmiş. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz C B yüzeyi alta temas etmiş. Bunu bir defa devirdiğimizde D B yüzeyi yola, e, temas etmiş olacak ve beş saniye geçmiş olacak. Bir defa daha devirirsek arkadaşlar C D kenarı yola temas etmiş olacak ve beş saniye geçmiş olacak. Tekrar devirirsek C B kenarı tekrar arkadaşlar zemine temas etmiş olacak ve beş saniye geçmiş olacak. Demek ki bu C B yüzeyinin tekrar yere temas etmesi için toplamda on beş saniye geçiyor. Aynı şekilde N K yüzeyinden bir defa döndürdüğümüzde yere L K yüzeyi temas etmiş olacak. Bakın ok yönünde döndürdüğümüzde ve dört saniye geçmiş olacak. Bir daha döndürürsek M L yüzeyi yere temas etmiş olacak ve dört saniye daha geçmiş olacak. Bir daha döndürdüğümüzde M N yüzeyi yere temas etmiş olacak ve dört saniye daha geçti. Tekrar döndürdüğümüzde N K yere değmiş olacak ve dört saniye daha geçmiş olacak. Demek ki bu N K'nın tekrar yere değmesi için dört kere dört on altı saniye geçmiş olması gerekiyor. Şimdi burada önemli olan cümle şurası. Soru cümlesini tekrar edersek bu kenarların aynı anda, yani şu yukarıda sarıyla çizdiğimiz kenarların aynı anda yola temas etmesi için en az kaç saniye geçmelidir? Şimdi arkadaşlar bu C B kenarının yere, e, temas ettiği süreler hep on beşin katlarında olacak. Çünkü on beş saniyede bir C B kenarı yere değiyordu. Öyleyse on beşin katlarını bir yazalım. on beşte yere değecek C B kenarı, otuzda değecek, kırk beşte değecek. Bu böyle gidiyor. Diğerinde ise N K kenarı on altının katlarında yere değecek. Yani on altıda, işte otuz ikide ve kırk sekizde. Bu da böyle sonsuza kadar gidiyor. Bunların aynı anda temas etmeleri demek arkadaşlar on beş ve on altının ortak katı olan sayıda gerçekleşir. Peki on beş ve on altının ortak katını bulmak için ne yaparsınız? Tabii ki yanlarına çizgi çekip ekoklarını bulursunuz. Çizgimizi çektik. on beş ve on altı aslında aralarında asal, çünkü bunlar ardışık sayılar arkadaşlar. Kuralımız neydi arkadaşlar? Ardışık sayıların ekokları bulunurken bunlar çarpılır. on beş çarpı on altı. Buradan da iki yüz kırk bulunur. Bu kuralı eğer hatırlayamazsanız yanına çizgimizi çekerek normal bir şekilde ekoklarını da bulabilirsiniz. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz arkadaşlar önemli bir soru. Bununla ilgili çok soru sorulabiliyor ve biraz da şaşırtıyor insanları. Sorumuzda demiş ki Ümit Usta doksan altı santim ve yüz yirmi santim uzunluğundaki iki demir çubuğu keserek eşit uzunlukta parçalar elde edecektir. Bir kesim işlemi iki dakika sürdüğüne göre Ümit Usta demir çubukları en az kaç dakikada eşit uzunlukta parçalara ayırır? Şimdi arkadaşlar biri doksan altı santim, biri yüz yirmi santim iki tane telimiz var. Biz bu iki teli eşit parçalara ayıracağız. Eşit parçalara ayırdığımız arkadaşlar şunu düşünmemiz gerekiyor. Bir parçanın uzunluğu doksan altıyı da tam bölen bir sayı olmalı. yüz yirmiyi de tam bölen bir sayı olmalı. Diğer türlü eşit parçalar olmaz.
Öyleyse ikisini bölen sayı dendiğine göre ben hemen şu an neyi anladım? EBOB kullanmam gerektiğini anladım. Bir de parçaların uzunluğu çünkü büyük olmalı. Çünkü bizden en az kaç dakika demiş kısa sürmesi için tabii ki büyük parçalar olması gerekir. Eğer küçük parçalara ayırırsak işlem çok uzun sürer. doksan altı ve yüz yirminin EBOB'larını bulmak için yanlarına çizgiyi çektim. iki ile bölerek başlayabilirsiniz ama ben ikisinin de yirmi dörde bölündüğünü görüyorum. yirmi dörde bölerek başladım. yirmi dörde bölersem dört kere var. yirmi dörde bölersem beş kere var. Evet, EBOB'ları yirmi dört. Çünkü bakın dört ile beşi bölen başka ortak bir sayı yok. Demek ki ben yirmi dört santimlik parçalara ayıracağım. yirmi dört santimlik parçalara ayıracağım. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Burada genelde insanların düştüğü hata şu oluyor. doksan altıyı yirmi dörde bölerim. Demek ki dört parça. Ee, yüz yirmiyi yirmi dörde bölerim. Demek ki beş parça. Tamam, burası doğru. İşte toplam dokuz parça. dokuz parçada iki dakikadan on sekiz dakika sürer deniyor ama bu yöntem yanlış arkadaşlar. Bunu şöyle üzerine çizelim. Doğru yöntem ne peki? Tamam, dört parça oluyor arkadaşlar ama bakın ben doksan altı uzunluğundaki bir teli dört parçaya ayırmak için gördüğünüz gibi üç defa kesiyorum. üç kesme işlemi yapıyorum. Yani parça sayısının bir eksiği kadar kesme yapıyorum. Gelelim yüz yirmiye. yüz yirmiyi beş parçaya ayırmak için bir, iki, üç, dört kesim yapıyorum. Bakın dört kesme işleminden sonra beş parçaya ayrılıyor. Yani parça sayısının bir eksiği kadar kesiyoruz. Toplam yedi kesme işlemi yapıyoruz. Her biri iki dakika sürdüğü için cevabımız ne olmalı? Tabii ki on dört dakika olmalı. Evet, geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda aşağıda Ender amcanın uzun kenarları eşit uzunlukta olan dikdörtgen şeklinde iki parsele ayrılmış tarlasının ölçüleri verilmiştir. Bu parseller birbirine eş ve kare şeklinde en büyük parçalara bölünerek birinci parseldeki her parçaya bir şeftali, ikinci parseldeki her parçaya bir kiraz fidesi dikilecektir. Buna göre Ender amcanın tarlasına dikeceği şeftali fidelerinin sayısı kiraz fidelerinin sayısından kaç fazladır denmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli ifadelerden bir tanesi büyük parçalara, en büyük parçalara bölünecek. Şimdi ben burayı arkadaşlar kare şeklindeki parçalara böleceksem hem burayı hem de burayı bakın kare şeklinde parçalara böleceğim. Öyleyse bu karenin bir kenarı tabii ki ne olmalı? Bu sekseni ve yetmiş ikiyi bölen bir sayı olmalı. Aynı zamanda kırk sekizi de bölen bir sayı olmalı. Ve en büyük olmalı. Önce ben seksen ve kırk sekizi bölen en büyük sayıyı bulmak istiyorum. Eğer bu yetmiş ikiyi de bölüyorsa sıkıntı yok. Şimdi bakıyorum ikisi de sekize bölünüyor. sekize bölersem burası on olur. Burası ise altı olur. Buna işaret koydum çünkü EBOB arıyorum ben. E sonra tekrar ikiye bölünüyor ikisi de. Burası beş olur, burası üç olur. Buna da işaret koydum. EBOB'larının on altı olduğunu gördüm bu iki sayının. Yani ben bu ikisine on altı metrelik kareleri ayırabilirim.
E, fakat acaba yetmiş iki de on altıya bölünüyor mu? Bir de onu deneyelim. E, yetmiş ikiyi on altıya bölersek yetmiş iki on altıya bölünmüyor arkadaşlar. O zaman on altı olamaz. Peki seksen ve kırk sekizi bölen en büyük ikinci sayı ne? Tabii ki sekiz burada görüldüğü gibi. Bir de sekizi deneyelim. E, bakıyorum yetmiş iki sekize bölünüyor. Evet, yetmiş ikiyi sekize böldüğümde tam çıkıyor. Ha, demek ki arkadaşlar karemizin bir kenarı sekiz metre olabiliyor en fazla. Burayı sekiz bulduk. Daha sonra peki burada kaç tane bu kareden var? Yani bu parsellerden kaç tane var? Bunu bulmanın yöntemi yine daha önce yapmıştık. Büyüğün alanını, yani şu büyük dikdörtgenin alanını küçük dikdörtgenin alanına bölüyorum. E, buradan bir sırada on tane olduğunu görüyoruz. seksen bölü sekiz. Bir sırada on tane, kaç sıra peki? dokuz sıra. E, doksan tane yukarıda bölme var bu bölmelerden. Peki bu bölmelere ne ekilecekti? Birinci parseldeki her parça şeftali dikilecekti. Bunlar şeftali arkadaşlar. Gelelim ikinci parsele. İkinci parselin boyu seksen. Boyu çarpı eni, yani büyüğün alanını küçüğün alanına bölüyorum. Bakalım kaç tane bu parsellerden var. Bir sırada on tane ve bu, bu şekilde altı sıra. Burada da altmış tane var. Her bir parselde kiraz. Peki şeftali fidelerinin sayısı kiraz fidelerinin sayısından kaç fazla? doksan eksi altmış, otuz fazla diyeceğiz. Geçelim altıncı sorumuza. Bir hastanenin acil servisinde çalışan hemşirelerden Zeynep, Ayşe ve Banu'nun düzenli aralıklarla sürdürdükleri nöbet görevleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Zeynep ve Ayşe on beş günde bir beraber nöbet tutmaktadır. Ayşe ve Banu otuz beş günde bir beraber nöbet tutmaktadır. Zeynep ve Banu her ay en az bir nöbeti birlikte tutmaktadır. Buna göre Zeynep ve Banu kaç günde bir aynı gün nöbet tutmaktadır denmiş. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Zeynep ve Ayşe on beş günde bir beraber nöbet tutuyorlarsa Zeynep'in tek başına kaç günde bir nöbet tuttuğunu, Ayşe'nin de tek başına kaç günde bir nöbet tuttuğunu düşünmemiz gerekiyor. Aynı şekilde Ayşe ve Banu da beraber otuz beş günde bir nöbet tutuyorlarsa tek başlarına acaba kaç günde nöbet tutuyorlar? Önce onları bir hesaplayalım. Buradaki önemli olan nokta Ayşe ikisinin de ortağı bakın. İkisinde de ortak olan kişi. Ayşe'nin öyleyse nöbet tuttuğu tek başına kaç günde bir nöbet tuttuğu sayı on beşin de bir çarpanı olmalı, otuz beşin de çarpanı olmalı. O da ne var arkadaşlar bakın, ikisinin de ortak çarpanı beş var. Öyleyse Ayşe kesin, kesinlikle beş günde bir nöbet tutuyor diyeceğiz. Gelelim Zeynep'e. Peki Zeynep kaç günde bir nöbet tutuyor? Şimdi ikisinin ortak katının on beş olması gerekiyor. Bu da nasıl mümkün olur? Mesela Zeynep on beş olabilir veya Zeynep üç olabilir değil mi? on beş de olursa on beş ile beşin ortak katı yine on beş olur. Zeynep üç güne nöbet tutuyorsa üç ve beşin ortak katı yine on beş olur. Peki geçelim Banu'ya. Banu kaç günde bir nöbet tutmalı ki bu beş ile bu sayının ekokları otuz beş olsun, ortak katları. Tabii ki yedi olabilir. yedi ile beşin ortak katı otuz beş. Bir de beş ile otuz beşin ortak katı da otuz beş. Fakat arkadaşlar otuz beş olmaz. Çünkü otuz beş olursa eğer Zeynep ve Banu'nun beraber nöbet tutmaları en az otuz beş günde bir olur. Fakat her ay en az bir kere nöbet tutuyorlarsa otuz beşi bu yüzden alamayız.
Şimdi gelelim bize sorulan ifadeye. Bize sorulan ne? Zeynep ve Banu kaç günde bir aynı gün nöbet tutmaktadır denmiş. Ee, Zeynep ve Banu. Banu'nun biz yedi günde bir nöbet tuttuğunu biliyoruz. Zeynep'in ise ya üç günde ya da on beş günde bir nöbet tuttuğunu biliyoruz. Eğer burada üç ve yedi alırsak arkadaşlar ikisinin ortak katları yirmi bir çıkar. Eğer on beş ve yedi alırsak ikisinin ortak katları ise yüz beş çıkacaktır. Tabii ki yüz beş olamaz çünkü bunlar her ay beraber nöbet tutuyorlarmış. O zaman yirmi bir günde bir olur diyeceğiz. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda arkadaşlar demiş ki aşağıdaki daire altı dilime bölünerek karşılıklı daire dilimleri aynı renge boyanmış ve farklı renkteki bazı daire dilimlerinin üzerine şekildeki sayılar yazılmıştır. Aynı renkli daire dilimlerinde yer alan sayıların çarpımlarının eşit olması için boş bırakılan daire birimlerine yazılması gereken pozitif tam sayıların toplamı en az kaçtır denmiş. Sorumuz şu arkadaşlar. Burada bakın mor renk var. Buraya yazılacak olan sayıyla onu çarpacağız. Sonra beyaz renk var. dokuz ile buradaki sayıyı çarpacağız. Sonra turuncu renk var. on iki ile burayı çarpacağız. Sonuçta arkadaşlar bu mor rengin çarpım sonucu onun katı çıkacak. E, buradaki turuncu rengin çarpım sonucu on ikinin katı çıkacak. Beyaz rengin çarpım sonucu da dokuzun katı çıkacak. Ama üçü de eşit olacakmış arkadaşlar. Peki nasıl üçü de eşit olur? Bunların ortak katlarıyla. Yani dokuzun, onun ve on ikinin üçünün ortak katını da alabilirsiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. üç sayıyı çünkü çok bilmiyoruz. dokuz ve on sayılarının önce ortak katını bir bulalım. dokuz ve on sayılarının ortak katını bulmak için tabii ekoklu yardımıyla bulabilirsiniz ama bakıyorsunuz bunlar ardışık sayılar. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal oldukları için de ekoklarını bulmanın yöntemi iki sayıyı çarparak bulabilirsiniz. Daha kısa. Yani bu çarpım sonucu doksan olabilir mi acaba? Bir önce onu düşünelim. doksan dokuz ve onun katı tamam. Ama on ikinin katı değil. He, o zaman dokuz ve onun ortak katı olan ikinci sayıya geçelim. doksandan sonra ne var arkadaşlar? yüz seksen var. Peki yüz seksen alsak dokuz ve onun ortak katını acaba on ikinin katı mı? Evet, yüz seksen on ikinin katı arkadaşlar. on iki ile on beşi çarptığınızda yüz sekseni veriyor. Demek ki bu çarpım sonuçlarının hepsi yüz seksen olmalı. Peki dokuzda neyi çarparsak yüz seksen olur? yirmiyi. Burada yüz seksen olmalı. Peki onla neyi çarparsak yüz seksen olur? on sekizi. Burada yüz seksen olmalı. Peki on iki ile neyi çarparsak yüz seksen olur? on iki ile de on beşi. Hepsinin bakın sonuçları aynı renklerin çarpımlarının sonuçlarını eşit bulmuş olduk. Bize yazılması gereken pozitif tam sayıların toplamını sormuş. Beyaz kutuya yirmi yazdık. Mor kutuya on sekiz yazdık. Turuncu kutuya da on beş yazdık. Bunları toplarsak cevabımız elli üç yapacaktır.
Evet, geçelim son sorumuza. Son sorumuzda arkadaşlar demiş ki aşağıda bir video yükleme sitesinde izlenen iki video gösterilmiştir. Şimdi resimlere baktığımızda arkadaşlar birinci video sekiz buçuk dakika, ikinci videoda on dört dakika on beş saniyeden oluşuyor. Bu video yükleme sitesinde on dakikadan kısa videolarda her seksen saniyede bir on saniyelik, on dakika veya on dakikadan uzun videolarda da her yüz altmış saniyede bir yirmi saniyelik reklam çıkmaktadır. Yukarıda verilen sekiz dakika otuz saniyelik video bir ile on dört dakika on beş saniyelik video iki aynı anda oynatılmaya başlanıyor. Buna göre her iki video bitene kadar aynı anda sonlanan reklam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuranın altını çizelim. Aynı anda sonlanan reklam sayısı soruluyor. Yani bize reklamın bittiği saniyelerin çakıştığı yerler soruluyor. Öyleyse birinci videoya baktığımızda arkadaşlar seksen saniyeden sonra on saniyelik bir reklam oynuyormuş ya. Öyleyse reklamın bittiği saniye kaçıncı saniye olur? doksanıncı saniyede reklam biter değil mi? Peki sonra hangi saniye olur? Yine seksen saniye video, on saniye reklam. Reklam o zaman yüz sekseninci saniyede biter. Bakın reklamın bittiği saniye, yani şuradaki ayrıntılar çok önemli biliyorsunuz yeni sistem sorularda. Sonra üçüncü reklamın bittiği saniye yine iki yüz yetmişte olur. Bu şekilde doksanın katlarında hep reklamlar bitiyor. Geçelim ikinci videomuza. İkinci videomuz on dakikadan fazla. O zaman yüz altmış saniyede video oynatılacak. yüz altmış saniyeden sonra reklam başlayacak. yüz altmış birinci saniyede ve yirmi saniye reklam sürecek. Öyleyse hangi saniyede reklam biter? yüz altmış artı yirmi, yüz sekseninci saniyede reklam biter. İkinci reklam nerede biter? üç yüz altmışıncı saniyede. Sonra kaçıncı saniyede biter? beş yüz kırkıncı saniyede biter arkadaşlar. Şimdi aynı anda bitmesi demek bize doksanın ve yüz seksenin ortak katı gerekiyor. Bu da zaten doksan ve yüz seksen birbirlerinin katı oldukları için iki sayı birbirinin katıysa E B O B'ları küçük sayıydı, ekokları da büyük sayıya eşitti. yüz sekseninci saniye ikisinin ortak katı. Ha, demek ki arkadaşlar yüz seksenin katlarında iki reklam beraber bitiyor. Yani yüz sekseninci saniyede bitiyor. üç yüz altmışıncı saniyede bitiyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Peki nereye kadar gideceğiz? Yani bize zaten onu sormuş. Kaç defa bu reklamlar aynı anda biter? Şimdi yüz seksen saniye demek arkadaşlar kaç dakika? yüz sekseni altmışa bölersek üç dakika. üç yüz altmış saniyeyi altmışa bölersek bu da altıncı dakika. Şimdi bu reklamın süresine baktığımızda üçüncü dakika bu reklamın içinde var. altıncı dakikada var. Yani bu ikisi kesinlikle gerçekleşir. Acaba dokuzuncu dakika yani beş yüz kırkıncı saniyede gerçekleşir mi? Şimdi onu düşünelim. Şimdi dokuzuncu dakikaya kadar bu reklam normalde sürmüyor. sekiz buçukta bitiyor. Fakat Burada bir önemli bilgi daha var. Video sürelerine reklam süreleri dahil değildir. Yani biz bu videoyu oynatırken her doksan saniyede bir on saniye reklam veriyoruz ya. Dolayısıyla arkadaşlar burada on saniye reklam uzamış oluyor. Değil mi şurada? E burada bir on saniye daha uzadı yirmi. Burada bir on saniye daha uzadı otuz. Ha, demek ki arkadaşlar e, bu reklam dokuz dakikayı geçecek kesinlikle süresi. Dolayısıyla bu üçüncüsü de olacak. Ama dördüncüsü yani on ikinci dakikaya kadar ulaşır mı? beş yüz kırkın üzerine bir yüz seksen daha ekliyoruz. Acaba yedi yüz yirminci dakikada olur mu? Onu da şöyle hesaplayalım. sekiz buçuğun içerisinde kaç tane seksen saniye var? sekiz kere altı dört yüz seksen. dört yüz seksenin üzerine de otuz eklersek beş yüz on saniye. Peki beş yüz on saniyenin içerisinde kaç tane seksen saniye var? altı tane var. altı tanesi dört yüz seksen saniye yapıyor. otuz saniye artıyor. Yani bu reklamlar altı defa girecek. altı defa girdiğine göre her birinde on saniyeden altmış saniye. Yani bizim bu reklamımız aslında bir dakika civarında uzayacak. Dolayısıyla buraya ulaşamaz. Demek ki ne diyeceğiz? üç kere bu reklamlar aynı anda sonlanır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Yarınki videomuzda EBOB ve EKOK'la ilgili L G S sınavında çıkmış olan soruları ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.